Arkadaşlar Sayko'yu soranlar vardı. Puffer'ımız Sayko iyi. Bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi büyüyor. Ama bu akvaryumda yeteri kadar büyüyebilecek mi? İşte orası biraz tartışılır arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Bayağı da büyüdü yani. Geldiği andan itibaren fark ettiyseniz 1,5 yıldır bende bu balık. Nuda konseptten almıştım. Sağ olsun Egemen yardımcı olmuştu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani iri. Verdiğim her şeyi yiyor. Olabildiğince çeşitli beslemeye çalışıyorum. Yani verdiğim canlı yemler şeyler var. Yani un kurdu veriyorum. Salyangoz veriyorum. Onu diyeceğim. Konya'dan bir kardeşimiz sağ olsun bize hediye göndermiş. Kargo. Teşekkür ediyorum kendisine, Kemal kardeşime. Buradan şöyle. Onda bayağı bir üremiş herhalde salyangoz. O da bize getirdi. Şurada bakın adi salyangozlarım var. Salyangozlar böyle küçücük suda arkadaşlar kuru yem vererek beslenebiliyor. Şeysiz. Ne derler? Ve üreyebiliyor. Üstüne işte fazladan dinlenmiş su katıyorum ben. Bakın yumurta da atmışlar, evet. Yumurta görüyorum. Buradan siz görüyor musunuz bilmiyorum ama. Adi salyangoz bütün insanlar için, yani bütün akvaristler için bir baş belası derler ama ben hiç öyle görmüyorum. Açıkçası hem fahakaya besin açısından hem de arkadaşlar salyangozlar bir akvaryumda düzenin kurucularıdır. Sakal yosununu en iyi salyangoz yer. Ama görüntü kalitesi olarak da tabii ki akvaryumumuzu bedeli olarak da düşürür. Yani düzenli olarak sayısını kontrol etmek gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi burada Saykomuz kendi kendine oynuyor. Evet, bakalım nasılmış salyangozlar bir görelim. Evet, Kemal kardeşim bir de not bırakmış. Hocam merhaba, benim önerim salyangozları ayrı bir yerde 2-3 hafta beslemeniz. 2 günde bir yem atarsanız çok fazla ürerler. Sayko'ya afiyet olsun. Her şey için teşekkür ederim Kemal. Ben teşekkür ederim Kemal'cim. Çok sağ ol. Çok naziksin. Evet. Sayko'muz da sana teşekkür ediyor. Gerçekten arkadaşlar yani bu aralar salyangoz bulmak ölüm oldu. Yani dert oldu. Yani aslında gideceğim, yani akvaryumculara teklif edeceğim yani zamanım olsa. Akvaryumlarınızı temizlenirim diye. <laughs> Evet. Kemal bayağı sağlam poşetlemiş maşallah. Yani tuttum bu işi. Bayağı da içinde bir ramshorn var arkadaşlar. Bunlar adi salyangoz değil, ramshorn arkadaşlar. Kırmızı salyangoz. Bunları ücretli de verenler var ama yani bayağı üreyen bir. Bunlar da parazit tarzı yani akvaryuma salyangozlar ama dediğim gibi faydalı. Yani zararlı değil bunlar. Oh, bayağı salyangozum oldu. Vallahi Kemal'e buradan çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Evet arkadaşlar, şimdi biz Sayko'muza bir tane ikram verelim. Bu kadar gösterdik. Bir dakika. Şöyle. Yeni gelen salyangozumuzdan birkaç tane atayım. Dediğim gibi arkadaşlar Sayko salyangozu çok seviyor. Pufferlarınıza neden salyangoz veriyoruz ondan da bahsedeyim biraz. Arkadaşlar pufferların gagaları uzuyor, tamam mı? Aynı kuşlara hani gaga taşı veriyorsunuz ya. Bunlara da kabuklu besinler vermeniz gerekiyor. Yalnız dediğim gibi artık Sayko'nun böyle yiyeceği tavrı biraz daha az. Şey değil. Ama gene de görünce saldırıyor arkadaşlar. Biraz kameradan mı korkuyor nedir? Büyüdükçe böyle bir çekingen oldu.
Anlamadım. Niye böyle oluyor? Çözemedim. Biraz geri kaçayım. Belki gelir. Canı da gidiyor yani. Bakın şu avlanma davranışı arkadaşlar. Şöyle biraz geri çekilirsem daha iyi şey yapacaktır. Evet. Yavaş yavaş yaklaşıyor, yaklaşıyor. Eski Sayko olsa şimdiye çoktan yediydi. Niyeyse şimdi artık böyle bir tereddütlü tereddütlü geliyor. Ama sonunda yiyor arkadaşlar. Yani bakın kapmaya çalışıyor. Niyeyse bak yavaş yavaş niyeyse böyle kürek gibi kürek gibi geliyor. Bak Allah'ım. Gözlerini de aha bakın kaptı mesela, bir tanesini aldı. Güzelce kırdı ağzında. İçini boşalttı. Yiyor arkadaşlar. Tadını alırsa şimdi diğerlerini de alacaktır diye düşünüyorum. Yani diyorum ya, eskiden gençken çok daha şeydi. Şimdi böyle bu kabuklar hem kalsiyum için gerekli buna, hem de arkadaşlar şey için gerekli. Ne derler? Yani gözünde bir problem olduğunu düşünüyorum bazen. Göremiyorum bakın. Boş şeylere falan saldırıyor arkadaşlar. Siz ne dersiniz buna? Anlayan falan yorumla yazsın. Yani fahakalar çünkü benim daha 1,5 yıllık bir tecrübem. Ha, kapıyor her türlü de. Bu arada küçük bir spoiler vereyim. Onları da göstereceğim, merak etmeyin. Evet. Bu bir şekilde arkadaşlar yer. Merak etmeyin. Biraz kameralardan çekindiğini düşünüyorum ben. Açıkçası. Bakın bir tanesini kaptı zaten. Diğerlerini de yiyecektir. Yani eski Sayko yok. Beyninde bir sorun mu oluştu diyorum. Bir sıkıntı mı oldu? Çünkü aşağıda bir rahatsızlık geçirdi. Bir de dediğim gibi frontozaya dalmaya başladı. Ben de mecbur buraya indirdim. Evet. Gidiyor gidiyor mesela böyle. Uzaklaşıyor sonra birden hop diye ava doğru saldırıyor falan böyle. Evet, Saykomuz da bu şekilde arkadaşlar. O onları bir şekilde yer böyle. Sanki bir hayalete saldırıyor gibi şu anda. Bir problem kesinlikle var ama ne olduğunu anlamak gerçekten güç. Ya da benden çekiniyor, korkuyor. Bilmiyorum. Bakın. Biraz daha geri çekileyim. Bakın ben geri çekilince arkadaşlar sanki biraz daha korkusunu yenecek gibi. Bak. Boşluğa doğru hamle yapıyor hayvan. Onu çözemedim yani. Göremiyor mu? Ne yapıyor gündüz? Bir şey mi var? Neyse. Evet, Saykomuzun durumu bu. Arkadaşlar Dehşet Necdet'imiz son sürat büyüyor. Gördüğünüz gibi hayvan gibi kendisi. <laughs> Gel bakayım gel.
Gel. Tek sorunumuz temizlik konusunda sıkıntımız var. Buraya dış filtre bağlamadım. Şöyle büyük bir tane filtre koydum arkadaşlar. Gene biyo seramikli falan. Ama yetiyor mu? Yani haftalık su değişimleri yapıyorum arkadaşlar. Yetiyor. Yani kendisini sağlığı yerinde, gördüğünüz gibi rengi falan yerinde. Tek istediğim renginin biraz daha koyu olması. Şimdi ona birazcık yem vereyim. Kendine gelsin. Arkadaşlar Flowerhornlarınıza genel olarak Flowerhornlar için üretilmiş yemlerden verin, tamam mı? Canlı yem çok abarttığınızda bu hayvanlar biliyorsunuz Sayko'nun teki. Eğer canlı yemi çok abarttığınızda iç parazit olma riski gerçekten olabiliyor. Çünkü bir iki kere yakalandı söyleyeyim. Ama düzeldi, çok güçlü bir balık. Şöyle bir iki tane yem vereyim. Yesin. Hop hop nom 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 nom. <laughs> Thai silk olarak kafa çok yapmayacak gibi ama gene de o benim yıldızım. Seviyorum. Bayağı büyük bir balık arkadaşlar. Yani bir ekmeği doldurur söyleyeyim size. <laughs> Öyle diyeyim. Uy yavrum benim. Şu tipe baksanıza, bulldog gibi arkadaşlar aynı. Vallahi kaptana benziyor la biraz. <laughs> Harbiden alt çene falan. O da öyle. Bunlar salyangoz da yiyor arkadaşlar. Ama salyangoz vermeyeceğim. Salyangozlar Sayko'nun hakkı. Ona vereceğim. Buna bir tane şuradan un kurdu aslında bir tane atayım. Bugün haftalık un kurdu istikartını alsın. Şöyle geleyim. Bir dakika arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Un kurdunu görünce arkadaşlar delleniyor. Fıttırıyor. Gerçekten camı kıracak diye falan korkuyorum bazen. Sıçramayı öğretmiştim ama vazgeçtim. Tehlikeli bir hareket arkadaşlar. Oha, aldı zaten. Of <laughs> yani. Çünkü arkadaşlar üstü kapalı akvaryumun ama yani sıçrayabilir. Ondan sonra da Kofik'le Kadife'ye <laughs> akşam yemeği olur diye düşünüyorum. Bu canavarlar yer bunu. Evet, o da iyi. Bir sıkıntısı yok. Flowerhorn arkadaşlar, yani dediğim gibi aslında bunu verip yerine bazen diyorum kafalı bir Red Dragon mu beslesem? Ama yani balıkla da duygusal bağımız oluştu resmen. Bunu besleyen bilir yani. 1,5 yıldır bu balık bende. Sağ olsun bunu da Nudo Konsept'ten Egemen sayesinde almıştık.
Bunun bir de abisi vardı aslında, gözümüz ondaydı ama bunu aldık. Bu da zaten abisinin aynısı oldu. Ama kafa yapısı işte dediğim gibi kafa pek yapmadı. Yani ben istiyorum ki şöyle yumruk gibi bir kafası olsa hayvanın muhteşem olur. Sudan başka bir şey koyamıyoruz. Dekor niye yapmıyorsun derse dekoru anında bozar bu balıklar. Vatoz koyamıyoruz, camları şeylerle temizliyorum arkadaşlar. Aha bu gördüğünüz aletle temizliyorum camlarını falan. Aslında bir tane de mıknatıslı şeyim var. Onu takmam gerekiyor. Sileceğim var. Bir türlü üşendiğimden takamadım. Gel gel. Gel, her şeyle savaş halinde arkadaşlar. Bu balıklar her şeyle. Yani ben buna muhabbet kuşu atsam muhabbet kuşunu yer bu balık. Yemin ediyorum size yani. Yalnızlığı seviyor. Aslında dişi papağan atsak yavrusunu alırız. Ama dişi papağanı bir ısırışta öldürebileceği için o riske girmiyorum. Yani papağanlarım ayrı kıymetli çünkü seviyorum onları, çok dombikler. Sen niye böylesin ha? Zaten dişi de alsak arkadaşlar yani ortaya bölme falan yapmamız lazım. Alıştırmamız falan lazım. Bayağı şeyli işler. Ne derler? Kıllı yumaklı işler. Ama siz derseniz ki abi bir şeyler göster bize, zorlarım yani. Takipçilerim benim için kıymetli. Onların istekleri önemli. O yüzden kafayı görüyor musunuz? Bakın aslında kafa yapacak potansiyel de var. Ama neyse. Evet. Bu arada akselotların yavrularını ayıracağız. Akvaryumlar bir bir halloluyor. Ben şimdilik bir küçük bir spoiler verdim. Akvaryumların hepsini hallettiğimde arkadaşlar akvaryum videoları birleşik bir şekilde gelecek. Yani öyle o şey falan değil. Size böyle bir görsel sunacağım. Gerçekten güzel balıklar var. Şöyle bir küçük spoiler. Hop. <laughs> Hemen yukarı. Evet. Hadi bakalım. Evet. Dehşet Necdet'imiz de böyle arkadaşlar. Yani sağlığı sıhhati yerinde ama bir renk yemi varmış. Onu söylüyorlar. Ya ben bu balıktan daha önce besledim arkadaşlar. Bendeki dişi çıkmıştı ama ona rağmen rengi nasıldı biliyor musunuz? Bildiğiniz mavi bir yakut gibi parlıyordu arkadaşlar. Ha, bu da parlıyor da buradan kameradan pek belli olmuyor. Size beyaz gibi gözüküyor ama değil arkadaşlar. Masmavi açık böyle sky electric blue bir rengi var yani bunun da. Ama gel. Dehşet Necdet gel. Dehşet Necdet. Benle böyle bir mücadeleye giriyor arkadaşlar. Komik ya. Tipe baksanıza. Böyle var ya, heyhula canlıları seviyorum ama ya. <laughs> Harbiden. Tam baboş. <laughs> Tipe bak. Oy göze bak göze. Şşt. En yakışıklı. Korkuttun beni bir an dişi çıkacaksın diye de erkek çıktı Allah'tan. Evet. <laughs> Yani dişi çıksaydı da beslerdik de erkekler daha güzel şimdi arkadaşlar. Finlerini görüyorsunuz hayvanın. Maşallah ben buradayım diyor. Evet, bu videolarımız da böyle. Sayko'yu göstereyim biraz da size. Sayko'nun kargo açılımını göstereyim. Bir kardeşimiz tarafından gelen hediyeyi göstereyim. Hadi bakalım. Dehşet Necdet.